Evet gençler, 55. testimizdeyiz. Bu testimiz ulaşım ve turizmle ilgili genel tekrar testi şeklinde. Birinci soruda haritada bazı iller var. Tekirdağ, Balıkesir, Aydın, Adana, Erzurum. Soru şöyle. Haritadaki kentlerden hangisinde ulaşım koşullarının iklimden daha çok etkilenmesi beklenir? Tabii ki iklim özellikle zor kış şartlarında ne yapar? Ulaşımı olumsuz yönde etkiler. Yani Erzurum, değil mi? Kış şartlarının oldukça çetin geçtiği illerimizden birisi olduğu için seçenekteki illere göre cevabımız D seçeneği olur. Peki Doğu Karadeniz bölümünün en işlek ve en büyük limanı Trabzon limanıdır. Bak Karadeniz'in değil. Karadeniz'in derse Samsun. Doğu Karadeniz'in dediği için Trabzon. Peki neden? Yani Trabzon limanı Doğu Karadeniz illeri içerisinde Giresun, işte Artvin, Rize neden biraz daha gelişmiş? Çünkü arkadaşlar ticaret yapılıyor ama transit ticaret. Yani bir nevi hani gelişmesinde İran'ın ciddi etkisi var. Evet. İşte şu bakın İran tırlarının hattını ben sana çizdim şöyle, görüyor musun? Evet. Peki hocam geçitler ve tüneller ulaşımı kolaylaştıran, yüksek sıra dağların akarsular tarafından aşındırmasıyla oluşan, çevresine göre daha alçak olduğu doğal yollardır. Oo, geçitler bakın çok net bir tanım olmuş. Buna göre hangi geçidimiz farklı yönde uzanır? Türkiye dağları genel itibariyle doğu-batı uzantılı olduğu için bizim geçitlerimiz ve tünellerimiz doğu-batı değil de kuzey-güney uzanışlı iken şu Amanos Nur Dağları kuzey-güney uzanışlı olduğu için Belen geçidi doğu-batı uzantılı. Onun için uzanış yönü Belen geçidinin farklı. Bunu defalarca söyledim arkadaşlar. Ülkemizin ortalama yükseltisinin fazla ve yerşekillerinin engebeli olması karayolu ve demiryolu yapım maliyetinin yüksek olmasına neden olur. Buna göre ülkemizde aşağıda verilen yerlerin hangileri arasında aynı uzunlukta, aynı genişlikte, hatta oraya bir kelime daha ilave etmemiz lazımdı aslında. Ne o? Aynı kalitede. Kalite, kalite. Yapılacak olan demiryolu maliyetinin daha yüksek olması beklenir. Şimdi bak, dikkat. Mardin'den Urfa'ya. Eğer sen demiryolu yapmak istersen karayolda olur, fark etmez. Tabii ki arazi düz olduğu için maliyetin düşük olur. Peki hocam Konya'dan Eskişehir'e maliyetin düşük olur. Ama hani kıyaslama yapacak olursak Mardin ve Şanlıurfa'ya göre, Mardin Şanlıurfa arasına göre biraz daha fazla olur maliyetin diyoruz. Tamam mı? Yani bak şurası.
Peki hocam ben Aydın'dan Denizli'ye yapsam yol doğu batı uzantılı olduğu için maliyetin düşük olur. Tamam mı? Peki hocam Sinop'tan Çorum'a hat yapmak istiyorum. İşte seni bu durumda Küre Dağları'nı aşman gerekecek. Dağları aşmak sıkıntılı. Onun için cevabın Denizli. Osmaniye, Gaziantep yine bakın düz alan görüyorsunuz. Şurası arkadaşlar. Evet. Aydın, Denizli şurayı yapmadık. Bakın tam da burası. Heh. Evet, anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Anlaşıldı değil mi? Demek ki şu bölge oldukça dağlık. Cevabımız da D seçeneği oldu zaten. Ülkemiz petrol, doğalgaz üretim merkezlerine oldukça yakındır. Petrol ve olacak burada. Doğalgaz üretim merkezlerine oldukça yakındır. Bu durum aşağıdaki ulaşım sistemlerinden en çok hangisinin önemini artırmıştır? Unutma, unutma. Petrol ve doğalgazı biz en ucuz neyle taşırız? Boru hatları ile taşırız. Ha, uluslararası taşımacılıkta hani okyanus aşırı ise daha çok aslında petrolü biz gemi tankerlerle taşıyoruz. Gemi tankerlerle. Ama boru hatları tabii ki çok daha önemli oluyor bizim ülkemiz için. Çünkü biz yolların kavşak noktasında olan bir ülkeyiz. Peki dış ticarette kullandığımız ulaşım türlerinin en ucuzdan en pahalıya sıralanışı ÖSYM böyle soru sordu arkadaşlar. Kolay diyebilirsin. Sordu. En ucuz denince deniz yolunu alacaksın. Deniz yolu en ucuz. Başka var mı deniz? Yok. O zaman demek ki demir yolu, karayolu, hava yolu şeklinde sıralanmış olacak. Peki 7. soru. Turizm değerlerinden hangisi harita üzerindeki kentlerden birine ait değildir demiş. Bakalım yüzen adalar nerede arkadaşlar? Bingöl'de. Tamam mı? Peki hocam Manyas Kuş Cenneti nerede? Balıkesir'de. Hocam İshak Paşa Sarayı Ağrı'da. Doğu Beyazıt. Dünyanın ilk alttan ısıtmalı sarayı hatta. Hocam Hevsel Bahçeleri nerede? İşte Diyarbakır'da, şu güzelliğe bak. Mardin Dayru Zaferan haritada yok bak. Tamam mı? Dayru Zaferan haritada yok. Yoksa Dayru Zaferan Kilisesi Mardin Midyat'ta, sıkıntı yok. Peki Türkiye'de yukarıdaki merkezlerden hangisinin turizminin gelişmesinde karstik şekillerin etkisi daha fazladır? Yani karstik şekiller eriyebilen kayaçların olduğu yerlerdeki şekiller. Mağaralar, obruklar, düdenler, kanyonlar. Bakın bunlar nedir? Karstik şekillerdir ve turistik değeri vardır. Ha, karstik şekiller arasında olmasına rağmen lapya, dolin, uvala, polye yani karstik ova bunların turizm değeri yok doğal olarak. Yani düşünsene lapya küçük işte bir taş yağmur tarafından oyulmuş. Yani onun neyini seyredeceksin? Yani gidip neyini izleyeceksin yani onu?
Ama obrukların değeri var yani. Bunun mağaralar zaten çok önemli. Kanyon ve düdenlerden de bahsettik arkadaşlar. Peki hocam peri bacaları işte onlar volkanik kayaçların olduğu yerlerde. Yani bakın tüf dediğimiz daha yumuşak malzeme gövde kısmında peri bacasının. Şapkasında ise bazalt andezit var. Ağır, sert kayaç. Zaten o ağırlık bakın şu gövdeyi tutuyor sıkıştırdığı için. Yoksa tüf püf hemen dağılırdı yani. Yine de dağılıyor. Dağılıyor derken aşınıyor ama zamanla aşınıyor. Böyle düşüneceksiniz. Narman peri bacalarının Erzurum'da olduğunu biliyorsun. Van Gölü peri bacaları Van Gölü'nün altında Vanadokya diye geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 2 bizim karstik alanlardaki turistik yerlerimiz diyoruz. Cevabımız Adana oldu. Burdur, İnsuyu ve Mersin Cennet Cehennem obrukları. Karadeniz bölgesinde turizmin diğer kıyı bölgelerine göre daha az gelişmesinde hangisinin etkisi yoktur diyor. Bak dikkat, güzel bir soru oldu. Yoktur, değildir soruları sana birçok bilgi kazandırır. Bakalım yaz aylarının yağışlı geçmesi tabii ki deniz turizminin gelişmesini önler. Etkili yani. Bulutlu gün sayısının fazla olması aynı şekilde. Deniz suyu sıcaklığının az olması turizmi olumsuz etkiler. Yazın serin olması yine yaz turizmini olumsuz etkiler. Fakat doğal bitki örtüsü turizmi olumsuz yönde etkilemez. Denizle ilgili olacak bak. Yani hava ve deniz olacak. Hava ve deniz turizme uygun olacak. Türkiye turizmi ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bitlis şehri tarihi Nemrut kalıntıları ile tanınmıştır diyor. Bitlis'te Nemrut Dağı var mı? Var. Peki Nemrut kalıntıları Bitlis'te mi? Yani heykeller? Hayır. Nerede hocam? Bakın şu Adıyaman Nemrut Dağı'nda, dikkat. Yani bu yanlış. Bize yanlışı sormuş. Cevabımız bu. Manisa Sart Antik Kenti var. Bakın şu görseldeki. Doğru. Tokat'ta Ballıca Mağarası var. Bakın şu görseldeki ve UNESCO'nun geçici miras listesinde büyük ihtimalle çok kısa süre içerisinde normal yani asıl listeye de alınacak. Dünyanın sayılı soğan sarkıtı olan madenlerden. Yani bu sarkıtın soğana benzemesinden dolayı soğan sarkıt deniyor. Ve oldukça güzel bir görseli var. Tokat Ballıca Mağarası'nın. Evet, Çorum Hattuşaş Antik Kenti değil mi? Boğazköy diğer bir ismiyle Hititlerin başkenti. Dolayısıyla bilgi verilmiş. Yani doğru bilgi verilmiş. Şanlıurfa'da Balıklı Göl var ama UNESCO korumasında değil, bak dikkat. Urfa'nın UNESCO korumasında olan mekanı neresi? Göbekli Tepe. Tamam mı?
Aşağıda bazı yöreler ile buralarda gelişme gösteren turizm etkinlikleri verilmiş. Hangi eşleştirme yanlıştır demiş. Tabii ki Bodrum deniz turizmi olur. Trabzon yayla turizmi olur. Bodrum, Trabzon olur. Erciyes'te kış turizmi olur. Değil mi? Kayseri Erciyes olur yüksek olduğu için. Peki hocam Sinop'ta termal turizm mümkün değil. Çünkü bakın fay hattında değil. İstanbul Kongre turizmi 10 numara olur. Oteller ve tarihi mekanlar, turistik mekanlar olması gerekiyor. Olur diyoruz. Haliç Kongre Merkezi mesela, değil mi? Ülkemizde birçok turizm etkinliği bulunur. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde turist çeken doğal güzelliklerden biri olamaz demiş. Türkiye'de gayzerler yok arkadaşlar. Nedir hocam bu gayzer? Aktif volkanların olduğu yerlerde sıcak sular belirli aralıklarla fışkırarak kuzeye çıkar. Yani aktif volkan olacak. Ama diğerleri Türkiye'de var. Cevabımız denizde olur. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.